Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Doors oynuyoruz. Girelim. Oynayalım Doors'umuzu. Full ses oynayamayacağım. Full ses çok sesli oluyor. Korkuyorum. Yani birisine yakalanmazsam olur. Şimdi başlıyor. Harita yüklendi. Yanıma birisi daha geldi. Tek oynamayacağım. Yanlış görmediysem yani yanıma birisi daha geldi. Yüklensin de bir oynayalım ya. Oldu mu? Tamam. Geldik. Ben hiçbir şey almayacağım. Çok param var ama bir şey olmaz. Gelmemiş birisi. Boş ver, devam edelim. Otele geldik. Zilimizi çaldık. Şuralara bakalım. Bir şeyler çıkabiliyor ara sıra buradan. Anahtarımızı aldık. Acaba kaçıncı kapıya kadar gidebileceğiz? Ben maksimum ellinci kapıya kadar gelmiştim arkadaşlar. Bütün çekmecelere bakalım. Bir şey çıkabilir. Örümcek dışında tabi. Buraya bir bakalım. Ne var? Tamam. Oraya inmemiz lazım. Zaten beşinci kapı burada. Altıncı kapı. Buralar boş zaten. Çok bir şey yok. Çekmeceler var. Şu göze bakmadan. Oh. O göze bak baksaydık arkadaşlar ölecektik. Onu kaç kere geçtim zaten. Bilgiliyim bu konuda. Burada mı? Şalter. Burada değil. Tamam. Şalter burada. Açtık. Kapı açıldı. Koş koş koş. Gidelim. Tamam, burası. sekizinci kapıya geldik. ellinci kapıda figür çok zor oluyor. Mumumuzu bulduk. Allah! Allah!
Arkadaşlar. Ya örümcek çıktı ya. Hiç beklemediğim anda çok aa, beklemediğim anda çok korktum arkadaşlar ya. S E B ya. <laughs> Ya pusta duymasam şuradan çekmece yok gibi görünüyor. O zaman buradan koşacağız. Ha, ha. Kapı mı açıldı? Tamam. Kapı açılmış. Devam edelim. Ya bir şey geldiği anda o kadar korkuyorum ki. Olmuyor. Bir dakika şu numaraya bakalım. on bir. Tamam. Zaten şaşırtmacı yok ama biz çekmecelere bakalım. Ne olur ne olmaz. Örümcek çıkmaz bir daha inşallah. Buradan paralarımızı toplayalım. Yani değişik değişik sesler geliyor. Çok korkuyorum. Tamam, daha bir şey yok gibi. Yokmuş. Dolap. Girelim. Bunu da söndü. Geliyor. Tamam. Çıkabiliriz. Bir dakika. O ne? Buraya gideceğiz. Ya kapı çalıyor, bu ne? Ha? Ne ya? Ya ışık. Ya delireceğim, ışık yok. Vallahi ışık yok. Işık yok. Ya. Bir de şaşırtmaca var. İyi mi şimdi? Hangisine gireceğim ya? Doğruyu tutturabilirsek iyi olacak da. Lan neredeyiz onu bile bilmiyorum ben. Dolap. Ha? Bu neydi şimdi? Anlamadım.
Ne oluyor? Bir dakika. Ha? on dört, on beş. Her yere bakacağım bir. Şu anda şaşkınım. Biz buradan geldik değil mi? Evet. Hı, anahtar orada. Kaç yazıyor üzerinde? Ya bu da yazmıyor. Delireceğim. Yazmıyor ya. Nerede? Pıs geldi. Pıs dedi bir şey. Nerede? Heh, dememiş galiba. Şimdi. Asıl konuya geldik. Hangisine gireceğim? on dördü mü açsak? Bekle. Ha, değişik. Ya ben niye böyle bir şey yaptım ki? Ya ne güzel on dörde girecektim ya. Ben niye mum yakmadım oraya bakarken Allah'ım. Ya hepsi benim hatam. Mum oldu unuttum. Mumum vardı benim. Mumun olduğunu unutmuş. Kapının önüne geldim de muma baksaydım olacaktı da o oluyor ya. Bir dakika, şuraları bir arayayım. Ta, pıs geldi. Ah. Tamam. Pıslardan kaçıyoruz. Şu resimler de çok saçma ya. Oyunda neden var ki varsa yani. Bir işe yaradıkları da yok.
Boşuna gerilim sağlıyor. Neyse şu ellinci kapıya gelelim. ellinci kapıdan sonrasına geçelim. Yani figürü geçelim. Yeter ya, çok iyi olur. Figürü geçemiyorum. Figür çok zor. Aslında zor değil. E, eğilince yani görmüyor. Kör zaten o. Sadece seslerden yanına gelebiliyor. Ya bu müzik ne? Allah'ım delireceğim. Duyuyorsunuz mu? Neyse. Çok garip sesler geliyor. Biz devam edelim. Ne? Ne? Ya. Ben niye kapılara girerken hiç mum yakmıyorum? Mum neden yakmıyorum ben? Allah'ım. Mumum var benim. Yakmıyorum mum ya. Yanımda e, ne oluyor? Bu ne? Arkadaşlar ne oldu daha demin? Biliyor musunuz? Ne oldu daha demin? <laughs> O neydi ya? Duydunuz mu? Ya no. Allah. on dokuz olmalı burası, tamam. on dokuz. on dokuz hatırlıyorum. Parlıyor anahtar burada. Canını aldım. Ya bir dakika. Anahtarı aldım. O Ay, yemezler. on dokuzdaydım ben. Buradan gidelim. Hı. Tamam. Hatırlıyorum ya. Oradaki on dokuza girseydim ölecektim bu sefer. Gir şuraya. Delireceğim ya. Bir anda ne olduğunu anlamayıp korktum. Ha, geçsin şu da. Boş boş. Buna da bir bakalım. Aha.
Ya ben Seek'e bakmak istiyorum. Seek çok iyi. Neden öyle oldu daha demin? Neyse. Bir dakika. Ya arkadaşlar bu sesler ne ya? Delireceğim. Allah. Da. Allah. Delirmeye başladım. Bu ne? Geçit. Şu Seek'e gelelim de be. Yanlış kapılara geçmeseydik şu anda canımız fulldü ama benim yüzümden ya. Bildiğim halde yani. On, bak on dörtte gidecektim biliyordum. E on beşe döndüm, olmadı. Şunu da yaptığımız zaman buradan da geçiyoruz. yirmi dokuzuncu kapı. Nasıl ya? Tamam. Burada bir şey yok. O zaman burada anahtar. Buradan çok şey çıkıyor. Önce bunu açacağım. Hop, evet. Çakmak çıktı. Tamam, bir şey yok. Tamam. Abi bir dakika. Tamam. Hop, gidelim diyeceğim de bir dakika. Orada anahtar var. Ve burada anahtar yok. Ha? Nasıl yani? Burada anahtar yok. Burada mı bir şey? Ya ne oluyor? Ya bu ne? Anahtar var burada. Allah Allah. He, ya bu tamam. Nerede? Nerede? Nerede anahtar nerede? Parlıyor mu burada ama yok bir şey yani. Ya ben bunu nasıl görmem? Neyse. Hadi bakalım. Açtık kapıyı. Devam edelim. Seek'e kadar. Yani inşallah bu canla Seek'e ölmem. Seek'e ölürsem çok kötü olur. Canım az ama olsun. İnşallah ölmem Seek'e.
Tamam, girdik. Mum söndüyse geliyoruz. Tamam. Devam edelim. Hiçbir şey yok. Tamam. Buraya bakalım. Bütün sandıklara bakıyorum. Çakmak çıkabilir diye. Gerçi şu an çakmam var ama yine de olsun yani bir tane. Oh, bir sürü can. Ne çıktı buradan? Oh, tamam. İşte dediğim şey buydu. Sandıklara o yüzden <laughs> bakıyordum. Çıktı işte maymuncuk. Tamam. Şunu elimden çıkaralım. Şunu hala çözemedim ya. Basıyorum basıyorum bir şey olmuyor. Çözenler varsa yoruma yazsın. Ben doğrusu çok iyi bilmiyorum ha. Seek'e yaklaştık. Mum yanıyor, bir şey yok. Ne yapıyorsun göz? Seek'in geldiği habercisi bu. Allah. Hı. Hı. Sönmüş. Seek'e geliyoruz. İnşallah Seek'i bu canla geçebilirim. Hadi bakalım. Şuraya da bakalım. Bir dakika geldi. O sandığa da bakabilirdim de. Neyse hadi bakalım. İnşallah kaçabileceğiz bu Seek'ten. Hop. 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 Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Hadi. Hadi. Bitti. Bitti. Oh. Geçebildik Seek'i ya. Çok iyiydi. Neyse devam edelim biz. kırk üçe geldik. Silmiyor değil mi? Tamam. kırk üç. Yani inşallah ellinci kapıda, kapıda figür geçebiliriz. Figür gerçekten zor ama sıkıntı olmayacak ya. Geçeceğim illa. Çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum ama bilemeyiz.
Full shift'le dolaşırsam zaten kazanırım da. Tamam, devam edelim. Bir dakika. Aa, yanıltmaca. Ben baktım bak, kesin silindi. kırk üç, kırk dörde gireceğim. Hatta bakın göstereyim. kırk üçe girmeye çalışınca mum sönecek. Dur, nasıl sönmedi? Orada kırk üç yazıyordu ama. Vallahi gireceğim, burada bir şey yok çünkü. Yani biliyorum. Bunu yakalım. Çakmağımız var. Neyse. Burası kolaydı zaten. Işıklar gidiyor ara sıra. Figüre yaklaştık. kırk altıncı kapı. Geliyoruz figüre doğru. ellinci kapı. Figür zaten. Sesler ne ya? Ayak sesleri geliyor. Tamam. Figüre geliyoruz. Buralar lan ne oluyor? Ya arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu oyun bozuk ya. Ne oluyor? Arkadaşlar. Bu oyuna bir şey oldu. Hı. Anlayamıyorum ya. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ekran gördünüz yani, bir şey oldu. Çarpıldı. Heh. Figüre de geldik. Ya ses çıkarma be figür. Neyse. Figür. Bir dakika arkadaşlar. Tamam neyse. Figüre yaklaştık. Sesleri geliyor zaten. Şu kapıdan girdiğim anda figürdeyim. Figürü geçmek çok zor. Full shift'le yapabilirim ama figürü. Burada bir yerde ötüyor. Nerede? Figürü inşallah geçeriz arkadaşlar. Şurada. Full eğilerek gidebilirim çünkü figür kör zaten. Bir kere ölünce anladım. Bir dakika.
Tamam. Tamam. Kaç kaç kaç. Buldum. Çözdüm. Çözdüm. Git. Figür git. Allah aşkına ya. Git. Git. Manyak figür beni takip ediyor ya. Yok. <laughs> Gidiyor. İnşallah yaparım. Bir dakika. Doğru mu acaba bu? Bir dakika. Çık. Şuna bakmam lazım. bir, iki, üç, dört. Olmadı. <laughs> Şunu yapabilirsem bir dakika. Bir. Allah figür yanında. Ah. Ya. Oh. Sesten çok korkuyorum. Ya. Dur. Heh. Bu beş. Ee, bu, bu kaç? Sıfır. Heh. Dört müymüş bu da? Ne? E, dört. Diğer kitapları da bulmam lazım. Al. Ses ver. Git. Hadi. Ya neredesin kitap? Allah'tan kör bu figür ya. Duyamıyorum. Heh. Bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Burada da parlıyor. Burada bir yerde olması lazım. Nerede? Burada parlıyor. Neyse. Arkada olabilir. Burada. Tamam.
Bunu da aldım. Bunu da aldım. Hay. Ya git. Hayda. Delireceğim. Gelme. Of. Çok değişik sesler geliyor, korkuyorum. Ya bir uzaklaş, şunu sesini duyacaksın ya. Allah. Bir dakika. Bir. Sonra. Ne? Olmadı. Birkaç tane daha kitap olabilir. Onlara bakacağım. Burada parlamıyor. Neyse. Ya yine mi buraya geliyor? Allah. Sen beni koru. Ya Allah. Delireceğim ya. Delireceğim. Vallahi delireceğim. Delireceğim ya. Yeter ya. Of. Kalp atışlarımı hissediyormuş çok yaklaşınca. Saklanıyor. Ya bunu biliyordum ama kör diye yanından geçmiştim ya. Of ya.